Efendim herkese günaydın. Bugün pazartesi dört Aralık iki bin yirmi üç ve saat sabah dokuz. Günlük terapiyi dinliyorsunuz ve izliyorsunuz. Ben Edip Uras. Hepinize günaydın. Güzel bir hafta diliyorum. elli ikinci bölümü Günlük Terapi'nin bugün müzikal bir başarı hikayesini anlatacağım. Daha önceden, e, takip edenler, e, onları paylaştıklarımı biliyorlar. Hatta bir, e, yaklaşık bundan dört sene önce, e, birlikte bir röportaj da yapmıştık. E, benim sevgili liseden arkadaşım Ali Ataman ve grubu, e, Cork'un, e, başarılı yolculuğunu, e, sizlerle daha önceden paylaşmıştım. E, geçtiğimiz hafta sonu, e, Nürnberg'e yakın Fürth'te, e, bir, e, konser daha verdiler. O, e, konsere de, e, katılma imkanı buldum ve, e, sizlerle bu müzikal başarı hikayesini paylaşmak istedim. E, çok takdir ettiğim, e, sevgili Ali Ataman ve tabii ki, e, Cork grubunun, e, diğer üyeleri, e, sevgili Barış Yaman, sevgili Arif Ortakmaç ve sevgili, e, Cem Ayhan. Şimdi, e, ne yapıyorlar ve ne yaptılar ve bunun bizimle, e, ve günlükle, e, ne ilgisi var derseniz, e, Ali Ataman ve, e, Cork grubu Rory Gallagher'ın, e, bir tribute band'i, yani bir saygı grubu diyelim. E, Rory Gallagher çalıyorlar. Rory Gallagher kimdir, e, derseniz, e, ve ben adını hiç duymadım derseniz hiç şaşırmam. Çünkü ben de, e, Aliler bu, e, işe başlamadan önce ben de duymamıştım. Zaten, e, Rory Gallagher'ın bilindiği en, e, ünlü, e, takma adı diyelim, en bilinmeyen iyi gitarist. E, bin dokuz yüz yetmişlerde ve bin dokuz yüz seksenlerde, e, müzik yapmış. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında, e, Ballyshannon'da, e, İrlanda'nın, e, batı kıyısındaki Ballyshannon'da, e, Rock, e, Hospital'da, e, yani Kaya Hastanesi, aslında bir kayanın üzerinde olduğu için ama daha sonra bir rockçı olduğu için de Rock Hospital onun doğum yeri ve ondan sonra da, e, Ali Atamanların grubunun da adı olan Cork şehrinde büyümüş. on yaşından itibaren kendi kendine gitar çalmayı öğrenmiş. Daha sonra alto saksafon, armonika vesaire gibi farklı e, müzik aletlerinde e, çalmış bir isim. Yanılmayayım diye notlarımdan e, size bakacağım. bin dokuz yüz yetmiş ikide Melody Maker dergisi tarafından yılın gitaristi seçilmiş ve aynı zamanda iki bin on beş yılında, yani öldükten aşağı yukarı yirmi sene sonra e, dünyanın gelmiş geçmiş en iyi elli yedinci gitaristi seçilmiş bir isimden bahsediyoruz. Rory Gallagher kırk yedi yaşında bin dokuz yüz doksan beş yılında e, Londra'da öldü ve e, ünü e, bugüne kadar da devam ediyor. Rory Gallagher'ın e, farklı şehirlerde, Avrupa'nın farklı ülkelerinde çok fazla dolaştığını biliyoruz. Hatta Yunanistan'da e, bir on beş bin kişilik bir stada kırk bin kişilik bir konser verdiğini de biliyoruz. E, dolayısıyla da e, ünlü bir isim, zamanın ünlü bir ismi. Zaten e, bu konserlere gelen insanlara bakarsanız hepsi yani yaşını başını almış rockçılar, öyle diyebiliriz. E, çünkü onlar biliyorlar e, Rory Gallagher'ı. Bir de genç nesilden de e, onun müziğini yeniden yapan e, insanlar var. Rory Gallagher dinlemek isterseniz Spotify'dan bol bol bulabilirsiniz. E, profile de videonun altına da ekledim Wikipedia sayfasını. Dolayısıyla oradan da e, görebilirsiniz. Burada bizim e, çıkaracağımız ders ne? E, yaklaşık herhalde e, on seneyi geçmiş olması lazım. E, çünkü Tuna çok küçüktü. Biz e, Ali Atamanların e, provalarına giderdik beraber. Cork grubunun, o zaman adı Cork olmasa da e, ve e, grubu kurarlarken en büyük amaçları hem Rory Gallagher çalmak hem de uluslararası alanda, uluslararası festivallerde e, Cork olarak e, performans vermekti. E, şu ana kadar e, İrlanda'da, e, Ballyshannon'da yapılan e, Rory Gallagher Uluslararası Festivali'nde dahil olmak üzere Viyana'da, e, şimdi gelecek ay zannediyorum Oslo'da ve tabii ki Nürnberg'de, Fürth'te, e, Almanya'da, e, farklı yerlerde e, performanslar verdiler, vermeye de devam ediyorlar. Burada iki üç tane şeyin altını çizmek lazım. Bir kere tabii ki liderliğin altını çiziyor olmak lazım. E, Ali Ataman'ın liderliğinde e, grubun nasıl şekillendiği, nasıl her performansta biraz daha biraz daha iyiye gittiğini, e, oradaki e, sevgili Barış, sevgili Arif, sevgili yeni e, grubun yeni davulcusu e, Cem de dahil olmak üzere e, herkesin gerçekten çok büyük bir özveriyle e, ve e, ısrarla e, diğer işleriyle birlikte e, bu meraklarını e, son seviyeye kadar, olabilecek en iyi seviyeye kadar sürekli çıkarmaları. Ve dolayısıyla da burada alınacak gerçekten de çok ders var. E, çalışmanın, e, azmin, e, ama aynı zamanda da insanlarla olan ilişkilerin ve bir topluluğa, ki ben bunu e, çok fazla e, gerçekten takdir ediyorum, e, başka bir ülkenin sanatçısının müziğini bir Türk grubu olarak yapıp e, onların sahnesinde onlarla birlikte yer almak hakikaten çok müthiş bir şey ve çok çok başarılı performanslar da gösterdiler. Bir başka şey tabii burada belki bir başka ders. Müziğin ne kadar universal olduğu ve insanların bu evrensel değer etrafında nasıl birleşebildiği ve e, bir sanatçının, yani Rory Gallagher'ın e, ölümünden yıllar sonra hala insanların onun adına, onun notalarıyla, onun besteleriyle ve hatta e, onun gitarlarıyla e, hala o müziği, o sesi nasıl evrene yaymaya devam ettikleri gerçekten de e, büyüleyici. E, zaman zaman e, bu tür e, konserlerde farklı sanatçılar da, e, farklı gruplardan e, gitaristler, davulcular da e, sahne alıyorlar. Nitekim e, bu e, cuma akşamki gösteride de e, başka bir sanatçı bas gitarı aldı. Onlar, onlarla birlikte çaldı. E, onların beraber yaptığı müzik e, çok daha e, renkli oldu bir anda ve bütün e, o salonu da kapladı. E, ve çok ama çok önemli e, bir e, başarı öyküsü diye düşünüyorum. E, dolayısıyla hem Cork'u takip etmenizi tavsiye ederim, hem de e, onlara tekrardan e, teşekkürlerimi ve e, başarılarının devamını dilerim. Müzik evrensel dedim. En son e, bir video ile tamamlayacağız. Kısa bir video. E, kayıt e, sevgili Ayşe'den geldi. E, onu sizinle paylaşmak istiyorum. Konserin bir yerinde e, Cork, e, Rory Gallagher'ın bir parçasının, e, Bad Penny'nin e, bas altyapısının üzerine e, Cem Karaca'dan notalar ve Cem Karaca'dan e, sözler eklemişler. O bölümle e, bugünkü e, defteri tamamlayalım. E, bu da buraya not düşelim e, diyorum. E, yarın sabah saat dokuzda yeniden e, sizlerle birlikte olacağız. E, YouTube kanalı Üç Yolculuk, LinkedIn Edip Uras, Facebook Edip Uras e, ve tabii ki Spotify'da Üç Yolculuk Podcast'inde dinliyorsunuz ve izliyorsunuz. E, lütfen e, paylaşın, abone olun, like atmayı unutmayın. Her video çekenin söylediklerini de burada da tekrar etmiş olayım. Yarın e, bu e, kamera açısından daha iyi bir açıyla diyelim, E, <laughs> tekrardan bir arada olmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi e, iki dakikalığına e, Cork'la ve e, Rory Gallagher'ın e, Cem Karaca versiyonuyla baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere.
Kan gibi kızıllığında yüzüme dökülen gölgeler solmuş. Bakışın söylüyor, anlatma sakın. Bir derdin var söylüyor. Zaman zaman, zaman zaman, hmm, o zaman, zaman zaman, zaman zaman, hmm, o zaman.